Atatürk Ay'a gidileceğini biliyor muydu? Şimdi değerli kardeşlerim, diye baktığınız zaman işte Atatürk'ün okuduğu kitaplara falan baktığınız zaman elbette ki kendisi şey olduğu için yani entelektüel tarafı da var Atatürk'ün. Çok kitap okuyor. Elbette ki uzay bilimleriyle ilgilenmiş, onlarla ilgili bir takım öngörüleri olmuş, bir takım bakışları olmuş. Elbette ki Atatürk'ün de efendim uzayla ilgili bir takım ne bileyim tahminleri, tespitleri olabilir. Ama bizim Atatürkçü camianın yaptığı tam da bu değil. Aslında bu değil. İş sadece bu kadarıyla anlatılsa tamam. Ama bakın nereye varıyor. Şimdi size bazı kitaplar göstereceğim. Şu gördüğünüz arkadaşlar bakın. Bütün Dünya Dergisi. Bütün Dünya Dergisi. Bu dergide şöyle bir anlatım var. Eriş Ülger tarafından yazılmış. Sayfa 34. Şimdi burada şey konmuş. Şurada gördüğünüz gibi bir tane el yazısı konmuş. Bir Atatürk'ün el yazısı. Halbuki bu sahte arkadaşlar. Kaynaklarda böyle bir şey yok. Ama bunu dergide basmış. Bakın ne yazıyor orada. 1936 yılında Eskişehir Teyyare Alayı'nı ziyareti sırasında ancak bir dehaya yakışır ön sezi ve ilahları kıskandıracak bir ileri görüşlülükle. Bakın görüyor musunuz? Tanrılaştırma, mitoloji, kutsallaşma hep burada başlıyor. Tanrı'yla yarıştırma gayreti. Böyle olunca bütün yalanların kapısı açılıyor. Atatürk gaybı da bilir, kıyametin tarihini de bilir, 3. Dünya Savaşı'nı da bilir, 5.'yi de bilir, hepsini bilir. Böyle bir mantık oluşuyor. Şimdi burada yazana gelelim. İlahları kıskandıracak bir ileri görüşlülükle şu söyledikleri için mi arıyoruz? Yani bunun için Atatürk'ü aramalıyız, oraya getiriyorum. Geleceğin en tehlikeli silah aracı da hiç kuşkunuz olmasın ki uçaklardır. Bir gün insanoğlu uçaksız da göklerde yürüyecek, gezegenlere gidecek, belki de aydan bize mesajlar yollayacaktır. Bu mucizenin gerçekleşmesi için 2000 yılını beklemeye gerek kalmayacaktır. Gelişen teknoloji bize daha şimdiden bunu müjdeliyor. Bize düşen görev ise Batı'dan bu konuda geri kalmamayı temindir. Arkadaşlar 1936'da söyledi diyor. Daha NASA 1950'de kuruldu. NASA bile yok yani ortalıkta. Bununla birlikte 2000 yılından önce ifadesi Atatürk'ün hiçbir sözünde yok. Bununla birlikte teknoloji diyor ki burada gelişen teknoloji bize şimdiden bunu müjdeliyor. Halbuki teknoloji kelimesi 1969 yılında Türkçe'ye girdi. Atatürk hiçbir zaman bu kelimeyi kullanmaz. Atatürk'ün çok sevdiğim bir tarafı, şimdi cümleleri kurarken başı ve sonu hep uyumludur. Türkçeyi çok güzel kullanır. Yani meramını ifade ederken uzun cümleler kurar ve birbirine karıştırmaz. Atatürk teknoloji demez. Fen, fünun der. Bunları kullanır. Atatürk'ün konuşma dilini bilen bir adam bunun uydurma olduğunu hemen anlar. Ama gelin görün ki en ünlü Atatürkçüler bu Atatürk 2000 senesinden önce uzaya gidileceğini bildi hikayesini bize gerçek diye anlatmaya çalışırlar, yutturmaya çalışırlar. Bakın burada yani bu konuyu kimden öğrenebiliriz en iyi? Tabii ki Sabiha Gökçen. Onun anılarına bakarsak görebiliriz. Burada da 64. sayfayı açtığınız zaman şöyle bir ifade var.
Atatürk 1925 yılında Türk Teyyare Cemiyeti'ni kurmuştu. Havacılık en büyük tutkularından, ideallerinden birini almıştı. Havacılıkla ilgili bütün yabancı yayınları izliyor. Bu konuda gelişmeleri gün geçirmeden Türkiye'de ve uygulama alanına sokmaya çalışıyordu. Bundan sonra insanlığın hizmetine girecek en büyük gelişmeler havacılık alanında olacaktır ona göre. Hatta gün gelecek insanoğlu uzaya gidecek, başka dünyaya gidecek, ayı ve benzeri gezegenleri bile fethedecekti. Bu kadar. 2000 senesinden önce gidecek ifadesini özellikle sokuyor ki buraya. Yani Atatürk mutlaka her zaman her yerde her şeyin en iyisini bilir. Halbuki anılara baktığımız zaman Sabiha Gökçen'in anılarında böyle bir şey yok. Burada resimler kısmı var. Buraya eklenmiş. Orada bu ifadeler var. 2000 senesinden önce uzaya falan gidilecek ama onlar Sabiha Gökçen'e ait değil. Sonradan ilave edilmiş buraya. Resimler sonradan ilave edilmiş. Yoksa Atatürk 2000 senesinden önce Ay'a gidilecek, bilmem nereye gidecek böyle bir şey söylemiyor. Ama gelin görün ki bu uydurma bakın nerelere gidiyor. Şimdi elimde görmüş olduğunuz bu kitap belki tanırsınız. Orhan Çekici ait 1900 yıl 1938 bu eserin kaynak yayınlarından çıkmış. Şöyle diyor Orhan Hocam. Kendisi de çok yetkin bir insandır. Nasıl bu hataya düştü şaşırdım açıkçası. Atatürk havacılığın yakın bir zaman dilimi içinde inanılmaz bir gelişme göstereceğine o denli yürekten inanıyordu ki Eskişehir Teyyare Mektebi'ni 9 Haziran 1936 günü ziyaret ettiğinde söylediği şu sözler içinde bulunduğumuz günleri daha o zamandan ne kadar isabetle görüp yorumladığının kanıtı değil mi? Diyor. Ondan sonra da 2000 senesinden önce insanlar Ay'a gidecektir diyor. Onu naklediyor. Sonra da şöyle diyor. Dediği aynen çıkmış. Rus Yuri Gagarin uzaya gönderilen ilk insan olmuş. 12 Nisan 1961 günü dünyayı uzaydan seyretmiş. Yani Atatürk'ün bu iddiayı ortaya atmasından sadece 25 yıl sonra inanılır gibi değil, değil mi? İnanmıyoruz zaten hocam, yok böyle bir şey. Ardından Amerikalı astronot Neil Armstrong ve birkaç kişi 16 Temmuz 1969 günü uzay yolculuğuna başlamış. 20 Temmuz 1969 günü Ay'a ulaşmış ve saat 22.56'da Armstrong Ay'a ayak basarken dünyaya şöyle seslenmiştir. Bu benim için küçük ama insanlık için büyük bir adımdır. Şimdi Orhan Hoca'nın yorumuna gelelim. Armstrong doğru söylüyordu ve aslında Atatürk'ün 33 yıl öncesinden müjdesini verdiği bir gerçeği doğrudur. Arkadaşlar ne böyle bir müjde var, ne böyle bir anlatım var. Kaldı ki insanların Ay'a seyahat yapacağı daha 1800 Jules Verne'nin şeyini okursanız, romanlarını okursanız 1865'li yıllarda bu konuşuluyor zaten. Yüzyıllardan beri yaklaşık bir asırdır biliniyor zaten. Anormal bir durum değil zaten. Dünya bunu bekliyor zaten. Dolayısıyla yani zaten yaşanması muhtemel bir olaydan bir de içerisine uydurma ekleyerek kahraman üretmeyelim. Bu doğru bir şey değil. Mantıklı değil. Yani bağdaşmıyor. Atatürk'e bir şey katmıyor yani bu. Bir de şöyle bir durum var. Şimdi diyor ki Orhan Hoca burada. 9 Haziran 1936'da Atatürk diyor Türk Teyyare Alayı'na gitti. Bakın arkadaşlar şimdi size çok önemli bilgi vereceğim. Şimdi şu elimde görmüş olduğunuz kitaplar Mesela şu 10 cilt halinde yayınlandı. Atatürk'ün günlüğü. Burada Atatürk'ün gün gün nereye seyahat ettiği o günün gazetelerinden toplanmış. Biz Atatürk'ün değil gün gün saat saat ne yaptığını biliyoruz. Hangi saatte nerede olduğunu biliyoruz. Aslında Atatürk Orhan Hoca'nın bahsettiği şekilde şeye gidiyor. Türk Teyyare Cemiyeti'ne gidiyor. Ama orada bakın ne diyor. O günün gazetesinden okuyalım. Hakimiyeti Milli Gazetesi'nde, Ulus Gazetesi'nde çıkmış. Nerede orası? Bir saniye. Ulu Önder Eskişehir'den geçerken hava kıtalarını teftiş buyurdular ve memnuniyetlerini belirttiler. Şöyle devam diyor. Atatürk burada müşahede buyurdukları intizam ve yüksek tekamülden dolayı kıymetli havacılarımızı tebrik ve takdirlerine beyan buyurmuşlar. Kumandanlık defterine şu cümleleri yazmışlar. Yani Atatürk sadece şunu söylemiş orada. Çok sevindim gördüklerimden nokta. Yok Ay'a gidecekmiş. Yok 2000 senesinden önce şöyle oluyor. Yok böyle bir şey arkadaşlar. Yok. O günün kayıtlarında Atatürk'ün böyle bir demeç verdiğine dair gazetelerde, defterlerde, yazılarda hiçbir şekilde hiçbir bilgi yok yani. Sonradan bu uydurulmuş. Sabiha Gökçen'in anılarına eklenmiş, yapılmış bir ilavedir. Bakın arkadaşlar, bununla da yetinmeyelim. Şimdi burada bu çok önemli bizim için. Doğumundan ölümüne kadar kaynakçalı Atatürk Günlüğü Utkan Kocatürk tarafından hazırlanmış. Şimdi bu kitabı takip ederek Atatürk doğumundan ölümüne kadar nerelere gitmiş, hangi gün kimlerle ziyaretleşmiş, kimleri kabul etmiş, nerelerde bulunmuş, hepsini tek tek tespit edebiliyoruz. Buralara baktığımız zaman Atatürk'ün böyle bir konuşma yaptığına dair hiçbir veri yok. Bir örnek daha göstereyim size. Bu da önemli. Bunları kaynak olarak kullanıyoruz biz. Mesela eğer Atatürk şurada şunu dedi, burada bunu dedi, burada bu konuşmayı yaptı falan tarihte böyle bir yere gitti derseniz eğer, Atatürk üzerine uzmanlaşmış bir kimse, araştırmalar olan bir kimse hemen bu kaynakları bulur, bunlara bakar, sizin doğruyu söyleyip söylemediğinizi rahatlıkla tespit eder. İşte yazıyor bir tanesi. Falan falan söz Atatürk'e aitti 1927. Ya 1927'de kaynak olur mu? Bu nerede söylemiş? Onu yazmıyor. Allah alem öyle bir konuşma da yok. Öyle gittiği bir yerde yok. Ya 1927'de bir tarih verilmez. 10 Haziran 1927 Hakimiyeti Milliye Gazetesi'ne vermiş olduğu demesi şöyle dedi. Tarih böyle verilir. Kaynak böyle verilir. Bakın arkadaşlar, Atatürk'ün nöbet defteri. Bu çok önemlidir. 1955'te basılmış. Toplayan Özer Şahingiray, o zamanın Cumhurbaşkanı Celal Bayar'ın izniyle tabii yapılmış. Bu tıpkı basın bendeki. Şimdi burada Atatürk'ün 9 Haziran 1936 tarihinde ne yaptığına dair bakın o kadar detaylı bir şekilde işlenmiş ki zaten biz Türklerin kayıt tutması çok şeydir, kuvvetlidir yani. İyi kayıt tutarız. İyi kayıt tutan bir milletiz. İyi defter tutan bir milletiz. Bakınız burada Atatürk'ün o tarihte ne yaptığını şimdi gelin saat saat öğrenelim. Hani şey bile değil. Gün gün bile değil. Saat saat öğrenebiliyoruz. Hemen açıyoruz ilgili sayfayı. 9 Haziran. Bakın.
Burada görüyorsunuz 9 Haziran 1936. Ne yapmış Atatürk? Atatürk hususi trende saat 8.30'da uyandılar. 11'de Eskişehir'e indiler. Belediye Hükümet Dairesi Fırkayı Teyyare Mektebi'ni, az önce bahsedilen mektebi alayı teftiş ettiler. Uçuşları seyrettiler. 2'de trene avdetle tren hareket etti. 20'de Ankara'ya vardı. 20.30'da Hariciye Köşkü'ne vardı. Heyeti vekili toplandı. 23'te köşke döndü. 6'da yattı. Görüyor musunuz? Saat saat, dakika dakika hepsi kayıtlı. Dolayısıyla Ulu Orta şu tarihte şunu dedi, burada bunu. Bir dakika kardeşim, bir dakika. Kaynaklar değeri var mı? O senin dediğin tarihte orada mıydı? Bu konuşmanın olduğu dönemde Atatürk gittiği zaman bir yere gazeteci ordusuyla gider. Her bir konuşmayı zapt ediyorlar. Hiçbir konuşmada böyle bir şey yok. Böyle bir kaynak yok. Dolayısıyla Atatürk'ün uzaya gitmiş mi? Nereye gitmiş? İşte 2000 senesinden önce uzaya gitmiş. Bunun hepsi hikaye arkadaşlar. Hiç tanesinin aslı astarı yok. Ama <laughs> bakın bakın. Bizim en saygın kurumlarımıza bile girmiş. Türk Hava Kurumu tüzüğü. Bakın burada ne diyor? Bakabiliyor musunuz? Şu işe bakabiliyor musunuz ya? Yani devletin kurumları bir yalanı sahiplenmiş. Bakanlar Kurulu'nun 2004 Taksim 7830 sayılı kararıyla onaylanmış. Resmi gazetede 22 Eylül 2004 tarihli ve 25.591 sayısında yayınlanmış. Tüzükte ne var? Atatürk'ün tabii sözlerine yer veriyor. Hemen geliyor burada. İlgili sözü naklediyor. Sonra da şöyle diyor. Gerçekten de insanoğlu 1969 yılında aya ayak basmıştır. Türk Hava Kurumu amaçlarının gerçekleşmesini sağlayacak havacılıkla ilgili bilgi birikimine sahip personel ve yöneticileri yetiştirmek ve görevlendirmek zorundadır diye uzun uzun devam ediyor. Hani aynı yalan devlet kurumumuzun tüzüğünde yer alıyor arkadaşlar. Hani ne diyeceğini şaşırıyor insan. Ne diyelim bu saatten sonra? Şimdi burada bir şey daha var. Elimde bir kitap daha var. Mustafa Kemal Atatürk ve Türk Havacılığı. Şimdi bu kitabın 232. sayfasında kitabımızın yazarı Cengiz Tatar. Havacı Kurmay Albay Cengiz Tatar. 132. sayfasında aynı şekilde bunu naklediyor ve sonra şöyle diyor. İnsanoğlu gezegenlere ve aya gitmiş. Bu mucize daha 2000 yılına gelmeden gerçekleşmiştir. Tabi bu Atatürk'ün ne kadar büyük bir dahi olduğundan bahsediyoruz. Arkadaşlar bu konu uzar gider. Atatürk'ün 2000 senesinden önce aya gidileceğine dair böyle bir şey yoktur. Böyle bir beyanı yoktur. Sonradan uydurulmuştur. Aslı astarı yoktur. Ve tabii ki bu uydurmaya yer verenlerden bir tanesi de Sinan Meydan'dır. Atatürk'ün akıllı projelerinde aslı astarı olmayan 4. cildinin 32. sayfası olacak. Oraya bunu sokmuş. Ne yazık ki sanki bir gerçekmiş gibi. Sanki Atatürk insanlar o tarihten önce 2000 senesinden önce Ay'a gideceğini gerçekten söylemiş gibi kitabına yerleştirmiş.